Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle bir ajanda videosu paylaşacağım ama o videodan önce küçük bir kitap kargom vardı. Onu açalım istedim. Kardeşimle ortak bir kitap siparişi vermiştik. Benimkiler içerisinde şu an. Evet. Bu iki kitabı ben aslında hem TikTok'ta hem de YouTube'da çok fazla gördüğüm için sipariş verdim. Bahçıvan ve Ölüm. Diğeri de Nermin Yıldırım'ın Dokunmadan'ı. Nermin Yıldırım'ın Ev kitabını da çok fazla gördüm. Ama bu ona nazaran bir tık daha ince. Yine ince değil ama önce bunu okuyup sonra onu okuma kararı verdim. Şimdilik kargodan gelen kitaplar bu kadar. Yani ben sürekli kitap almak istiyorum ama evdekileri okumadıktan sonra da sürekli sipariş vermenin bir anlamı olmuyor. O yüzden okudukça alacağım artık. Yani 2026'daki bir hedefim bu. Bir kitap okuduysam yerine bir kitap alacağım. O şekilde kendimi motive edebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim videonun asıl konusu olan ajandalara. 2025 ve 2026 ajandam önümde şu anda. Geçen sene kullandığım ajandayı böyle sırf ajanda almak için çıktığım bir gün Kızılay'dan almıştım. Deseni hoşuma gitmişti. İçi şöyle dümdüz bir ajanda. Sayfaları biraz sarı. Ben kendim çizerim diye almıştım. İlk aylarda şöyle kendim çizerek başladım. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında yoğunluktan dolayı çok fazla şey yapamasam da, öyle çizip yazamasam da fotoğraflar çıkartarak ilerledim. Şimdi size gösterebileceğim bir sayfadan kesitler göstermek istiyorum. Mesela şöyle göstereyim. Böyle fotoğrafları, gittiğimiz yeri, tarihini vesaire o şekilde yazarak bir albüme çevirdim aslında ben ajandayı bu sene. Ama o ayı yazıyorum. Ayın giriş sayfasını yapıyorum. Ardından ayın bitiş sayfasını yapıyorum. Ona da bir örnek verecek olursak. Mesela niye bulamadım hiç? Şöyle mesela bu Kasım ayının sonu izlediklerim. İşte bale gösterisine gitmiştim o. Onun yanında izlediğim dizi ya da o ay yaptığım Bu ay bunu yaptığım dediğim bir aktivite, yani ilk kez yaptığım dediğim bir aktivite daha doğrusu. Her ajandanın sonuna yaptığım bir de özet sayfalarım var. Mesela şuraya gittiğim tiyatroları yazmak için bir sayfa yaptım. 3 tiyatroya, 2 baleye gittim. Onları temize çekeceğim için isimlerini düzgün yazabilmek adına daha doldurmadım. Ardından bu sene dinlediğim sesli kitaplar, okuduğum kitaplar, daha sonra şu sayfada izlediğim diziler, animasyonlar. Bunları ayrı şekilde yapıyordum ama bu sene komple filmler, diziler şeklinde yaptım. Yani normalde kategorize edip filmleri, dizileri ve animasyon olanları ayrı sayfa yapıyordum. Ama 2025'te böyle hepsini bir arada görmek istedim. Zaten hepsi iç içe, çok fazla da bir şey izlememişim açıkçası. Yani filme bakınca benim gözümde bir sahne beliriyor. O bana yeterli oluyor açıkçası. Bu sayfaları yapma amacım da o. Hani her sene kendime şu kadar kitap okuyacağım, şu kadar film izleyeceğim diye bir hedef koyuyorum aslında. Tutuyor tutmuyor onu görmek aslında amacım. Ama bu sayfaya komple baktığımda da o kitabı ya da o filmi hatırlamak için beynimde bir pencere açılıyorsa hedefime ulaşamasam da en azından okuduğum ya da izlediğim şeyler gerçekten yer etmiş, güzel şeyler seçmişim diye bende kalıcı oluyor. Yani 2025 yılındaki ajandam böyle aslında dolu dolu. Çok 4 gün sonra rafa kaldırıyoruz zaten. Gelelim şimdi bu seneki ajandama. Bu seneki ajandam Yuna'dan. Ben zaten bu sene Yuna almak istiyordum. Rengine karar verememiştim ama kahverengiyi görünce, bir de sarıda kaldı aklım. Ama kahverengiyi görünce dedim ki tamam, bu sene de koyu renkli bir ajanda kullanayım. Çünkü ben genelde böyle açık renk desenli ya da işte üstünü stickerla kapladığım ajandalar kullanıyorum. Yani 2024-2023 yıllarında da o şekilde olmuştu. Genelde bu şekilde kendim alıp çizdiğim için üstü desenli oluyordu ajandaların. İçerisini ben dizayn ediyordum. Üstüne herhangi bir şey yapıştırmıyordum. Bu sene biraz böyle çok fazla doldurmak istiyorum. Önünü, arkasını, her sayfasını. Şimdilik şöyle bir şey yaptım. Burada bir ceylan var. Ama bunun üzerine yapıştırınca da stickerların çıkması, ucundan kıvrılmasından korkuyorum ve henüz buna uygun bir kılıf bulamadım. Bulursam inşallah onu da takacağım birazcık daha üzerini doldurup. Ardından şöyle bir klips aldım. Bu ne için? Hemen gösteriyorum. Bunu böyle kenarından ajandaya geçiriyorsunuz. Sonra bakalım.
Sonra kalemi de şöyle takıyorsunuz. Ajandanın kendinden kalem koyulacak bir yeri ya da şöyle bir bandı olmadığı için böyle bir şey tercih ettim. Burada kalemim sabit duracak. Yani yanımda gezdirsem de gezdirmesem de gayet yaylı olduğu için gerçi iki kalem de koyulabilir ama çok fazla zorlamaya da gerek yok. Benim için tek renk böyle bir kalem yeterli. Evde özellikle bir tane kalemi oraya geçiyorum. O şekilde masamın üzerinde duruyor. Hızlı bir şey not alacak olursam diye. Bugün sizinle ajandamın geri kalan sayfalarını yapacağız. Onun için de şöyle çıktı aldım. Niye geri kalan sayfaları dedim? Çünkü ben Vision Board'umun olduğu sayfaları yaptım. Ama bu biraz daha özel olduğu için bence yaparken bir bir dileklerimi söylemek istemedim. Sizinle şimdi tam neresine konumlandıracağımı bilmiyorum ama kalan aklımda olan projeleri yapacağız bugün. Sayfaları yapmadan yine şöyle bir göstereyim. Buraya 2026 hedeflerimi yazdım. Her ajandamın sonuna yazdığım gibi. Bu sefer sade kullanmak istedim. Şöyle okuduklarım, sesli kitap, dinlediğim kitaplar ve ardından şöyle dizi, izlediğim diziler şeklinde yazdım. Bu diğer sayfada da okuma listem var. Uzun zamandır aklımda olan, okumak istediğim kitapları yazdım. Elimde olanların yanına da şöyle sticker yapıştırdım. Önce şöyle göstereyim önce projelerimi, yani aklımdaki şeyleri ki bunu birçok kişi de görmüşsünüzdür bence. Şöyle 365 günlük bir duygu çizelgesi, Inside Out filminden esinlenerek birçok kişi de gördüm. Ben de yapmak istedim. Şöyle bir sürü sticker'ını da çıkardım. Sayfaları süsleyebilmek adına. Bunun dışında bir de şöyle bingo sayfası var. Hayatımda gibi. Bir de bunu yapacağız ama ajandanın girişine mi sonuna mı yapayım onu bilemedim. Galiba arka tarafına yapacağım. Çünkü ben ajandanın şu kapak sayfasıyla birlikte Vision Board'um direkt başladım. Direkt kapağında var. Yan sayfasında ve onun diğer arkasındaki sayfada. Yuno'da biliyorsunuz şu diğer sayfada isim soyisim yazmalık kutucuk gibi bir şey vardı. Orayı da kapattım. O yüzden ajandamda direkt şöyle 2026-2027 takvimine geçiyor.
Burada da böyle yıla vurabileceğiniz şekilde 2 sayfa, daha doğrusu 4 sayfa küçük takip çizelgesi gibi bir şey var. Bura kalsın, buraya henüz ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra direkt ocağa geçiyor. Yani bu giriş sayfaları ileride değerlendirebileceğim sayfalar olduğu için tüh ya şunu da kapatmasaydım keşke dememek için ben yıllık hedeflerimden sonra şu okuma listesi sayfasından sonra duygu çizelgeme başlayacağım galiba ama bir ölçmem gerekiyor. Bir de şöyle kenarları çıkmamış bazılarının. Onları da mecburen ben kendim düzelteceğim ve uzun geldi. Ne yapacağız? Şöyle mecburen yatay yapacağım ya da aylara bölüp yapacağım. Ben bir keseyim bunları, hemen geleyim. Bu çizelgesini bölmek istemiyorum. Böyle ve ajandamın sayfasına sığmıyor. Yani bu ölçüsünü alıp yapabileceğim bir şey değildi. Tabletten ölçtüm çünkü. Şöyle altı uzun geliyor. Muhtemelen sayfanın ortasına şöyle yapıştırıp kenarlarını da artık duygu stickerlarıyla kaplayacağım. Şimdi gelelim şu sayfaya. Bir tane sayfam daha var. Şu. Duygular için. Şöyle direkt filmin adının yazdığı bir tane çıkarttım. Bunu başlık gibi koymak için çıkarttım açıkçası. Kenarlara duyguları serpiştiririm diye. Ya aslında duyguların hepsini bu küçük yuvarlakların içerisine renk renk yapıştırabilecek şekilde de sticker çıkarabilirdim ama boyamak daha mantıklı geldi bir süre sonra bana. Tek tek sticker'ını hani hangi duyguya ne kadar ihtiyacım olacağını bilmediğim için kendim boyayacağım ama şöyle yapabiliriz. Şu küçükleri o niyetle çıkardım. Kenarına işte şu renk şu duygu diye not alabilirim. Yani aşikar belli aslında ama yine de not alınabilir. Şu şimdi alt sayfası şöyle çıkıntılı olan. Bu şekilde mi yapsam? Evet, sonu buraya denk gelsin. Şimdi tırnağımda yok ki. Anneciğim. Hayır. İn bakalım. Tamam, şimdi şurası üstüydü. Şöyle yapacağım.
Direkt sayfanın ayrım yerine yapıştırdım. Kenarlarını da şey yapabilmek, doldurabilmek adına. Şimdi diğer şu alt kısmı yapıştıracağım. Ve dediğim gibi yani eksik kalan daireleri de kendim kalemle tamamlarım. Hatta diğerlerinin de üzerinden geçebilirim. Hani hepsi aynı ton tükenmez kalemle olsun diye. Hop. Çok kötü yapıştırdım. Tamam. Şu an böyle gözüküyor. Şimdi kenarlarını süslemek bana kaldı. Bakalım. Evet, duygu çizelgemiz şu an böyle gözüküyor. Şu küçük yuvarlakları daha sonra tamamlayacağım. Ben şu daire olanları seçtim. Şöyle de vardı elimde ama bu hem çok fazla yer kaplayacaktı hem de bunların içerisinde not alırım, renkler aklımda karışmasın diye düşünüyorum. Hatta şu kenara da elimdeki kalemlerle bir şey çıkarabilirim. Renk paleti. Şimdi tahmin ettiğim gibi büyük olacak. O yüzden önce şu kareleri bir keseceğim. Sonra bir daha ölçü alacağım.
Dürtme içimdeki narı, üzerimde beyaz gömlek var. Bayılırım. Bir önceki günlüğümde de, pardon ajandamda da yazıyordu hatta. Böyle şeylere bayılıyorum işte. Bu benim sticker dosyam. Kesin gösterdim daha önceki videolarda. Hatta birlikte düzenledik. Doğru, kesin gösterdim ne? Aklıma gelen var çünkü kırmızı bir şeyler var elimde. Şurada küçük bir nar daha var. Bu bir dursun. Şuraya bir bakacağım. Bura dışında yok galiba. Şöyle hızlı bir göz gezdireyim. Şu an iki sayfada geniş açıda şöyle gözüküyor. Şurada bingo yazıyor ama şu B yüzünden çok belli olmuyor. Şu an böyle. Buralara muhtemelen ben kırmızı bir şeyler daha atarım. Diğer sayfamızda böyle gözüküyor. Daireleri tamamladım ama hiç güzel tamamlayamadım. Olsun. Videomu izlediğiniz ve benimle birlikte ajanda düzenlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.